Yarın seçim olsa var mı bir adayın?
AK Parti.
Tamam kardeşim.
Neden abi?
Ondan iyi yöneten yok. Var mı? Yok. Öyle bir adam daha gelmez.
Nerelisin?
Bayburtluyum. Öz Bayburtluyum.
Ha, tahsilin var mı?
Var. Ne yapacağım?
Tahsilin?
Şey, mühendis. Bak beni de.
Yarak mühendisi.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Yani şimdi o yok bu yok. Ya acından ölen bir tane mezarlıkta yazıyor mu ya? Yaşlısına maaşını veriyor, emekli maaşını veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Yol yapıyor, köprü yapıyor.
O köprüyü hadi git kemir dayı. Git kemir.
En güzel memleket burası. Şurada oturursun, affedersin, sıçarsın, sana kimse sesini çıkarmaz.
Bak ne güzel bir eşek.
Adam döversin, adam bıçaklarsın, kadın döversin. Ya kardeşim, Türkiye kadar özgür bir ülke yok.
Buna da gülmüyorsun.
Şunu diyeceğim. Hani çıkar telefonu falan muhabbeti olursa vallahi bile kafasını koparırım. üç üç ay çalıştım telefonu almak için.
Ne oldu abi?
Bu arada benim telefon çalındı.
Nasıl çalındı?
Telefon demeden telefonu çaldılar.
Vallahi.
Kamera kayıtta inşallah bulunur.
Vallahi ya.
Nasıl çalındı abi? Telefon nerede?
Yok abi, aldılar ya.
Allah'a söyleyeceğim. İnsanlar...
Bir saniye hemen. Tamam hemen.
Allah cezasını.
Yok mu telefon?
Ya. Tüh.
Ben çocuğumu yıkamaya şu kadar sabun bulamadım. Ben öyle günler yaşadığım için şimdi her halime şükrediyorum oğlum.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Tabii ki başka kim var reis? Varsa güzeli vallahi veririm.
Tamam kardeşim.
Hadi yürü, anca gidersin. Yürü yamuklar size. Hadi nankör köpekler. Siktir.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
ben reisimin arkasındayım, tamam mı?
Yok öyle bir dünya.
Burada sesleniyorum. Allah'a emanet ediyorum seni. Sadece konuşuyor.
Evet maalesef.
İcraat yok.
Tabii tabii icraatı sizler yapıyorsunuz, bizler değil. Her şey çok güzel, çok olduğu için kudurdum.
Bak ne güzel bir eşek.
Tabii tabii. Senin karnın tok ondan
Maşallah. Maşallahım var. Yamalı elbiselerden bu hale geldik. Daha ne istiyorsunuz be? Her kapıda üçer tane araba var.
Sen hangi gezegen?
Ne istiyorsunuz?
Sizin gibi düşünenler bu
Maşallah çok iyi düşünüyoruz ve bu haldeyiz. Recep Tayyip Erdoğan varsa çıksın ulan karşıma.
Tamam kardeşim.
Hadi. Hadi yürüyün ulan. Yalakalar, teröristler, şerefsizler. Yürüyün. Yeter ulan yeter. Ay yeter. Ay vallahi burama geldi. Hadi nankörler. Hadi hepinizin cebinde paranız da var, kapınızda arabanız var, kirada evleriniz var. Eskiden
çöp mü toplasın yesin? Toplasın. Niye toplasın? Topluysa toplayabilirsin yani.
Ben bin dokuz yüz yetmişlerde topluyordum.
Toplamaydı.
Devlet para vermiyordu.
Ha, e şimdi veriyor mu?
Veriyor tabii.
Ne veriyor?
Zıkkım yiyin ulan, veriyor vallahi.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı.
Değil.
Zıkkımı sen ye.
Anca gidersin.
Sen anca gider.
Kolay gelsin kuzum.
Bir kere böyle o yürü.
Hadi.
Güzel konuştun.
Sizin kadar oğullarım var. Haydi anca gider. Kıvır.
Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir tane Kılıçdaroğlu'nun babası benim dedemin tarlalarını çaldı Ağrı'da.
Buna da gülmüyorsun.
yüz seksen dönüm arazisini şerefsiz oğluyum, o şerefsiz evladıyım. O zamanı konuşun. Alkol içiyorum ben yirmi dört saat. Yer. Şurada dünya tatlısı, ben kızıma yirmi lira vereyim. Kızım ne yapabilir? Yok estağfurullah. Para dağıtmıyorum oğlum. Fırsatçılık yapmayacağız. Şarap içiyorsak şarap içeceğiz. Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben.
Ben emekliyim, geçinebiliyorum. Ama sen geçinemiyorsun, niye geçinemiyorsun?
Allah aşkına ya. Ya git ya geç ya ben.
Elbisesine.
Ya ne terbiyesiz konuşma ya. Ya ne kadar terbiyesiz adamsın sen ya. Sus! Ya sen.
Ağzıma çarpar bak.
Abi, abi sakın. Abi, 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 abi dur. Abi tamam lütfen, lütfen abi bak. Tamam hepimiz dinledik abi.
Şerefsiz sen. Keserim lan seni. Alçak gel lan sen gel lan. Sen kimsin lan orospu çocuğu?
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Tamam abi tamam.
Erdoğan'a Allah taş değmesin, bana desin, ona değmesin.
Değmesin. Allah belasını versin onu. Daha hala onu savunuyor.
Amca, Erdoğan gibi adam Türk Türkiye'de yok. Olmasaydı bizim sonumuz bu kadar gelmezdi.
Tamam kardeşim.
Yollarımızı yaptı, garibanı kaldırdı.
Erdoğan mı şey etti, idare etti bu şeyi? Demek ki senin karnın tok. Acın halinden tok bilmez.
Canımız candır. O olmasaydı böyle mi olsaydı, böyle mi olsaydı? Ha? Senin gibi adiler işinden olmaz. Yürü be işine bak. Onun gibi adam yok, bulamazsınız. Daha beter olur.
Bu adam maaş almıyor mu şimdi? Alıyor. Bunu, bunu buraya ne oturtmuşlar? Bana soru soru ben devlet sana maaş vermiyor. Bana diyor sana ne? Devlet sana sahip çıkıyor, bakıyor sana. Niye yalan söylüyorsun? Oraya oturmuş. Bakıyor, bakıyor. Vallahi bakıyor, vallahi bakıyor.
Ben çalışıyorum da sen de çalış.
Tamam biliyorum maaş alıyorsun ama.
Ölüyüm.
Maaş alıyorsun ama.
Ölüyüm.
Yetiyor mu maaş abi, yetiyor mu?
Benim. Bir de.
Doğru konuş be.
Ha, bırak Allah aşkına ya.
Hadi be. Yalan söyleme.
Kaç kilo makarna aldın bu sene?
Hiç almadım, makarna da yemiyorum.
Buna da gülmüyorsun.
Evet, sen aldıysan doğrudur.
Yaşasın Cumhurbaşkanım, yaşasın.
İnsanlar bir lira ekmek alabilmek için kuyruklarda, kuyruklarda.
Ulan beş ay önce beş kilo yağ otuz liraydı, şimdi yüz on lira.
Avrupa'nın amına koyayım ben be.
Ama bu çok küfür.
Avrupa'dan bize ne lan?
Tayyip olmasa daha beter olacaksınız.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Kimin yağcısı?
Eğer Atatürk yerinden dirilse, kalksa gelse bugün bütün C H P'lileri, bütün C H P'lileri idam eder.
Ya bağırma Allah billahi. Atam ilk sözümdür ya istiklal ya ölüm.
Tamam kardeşim.
Haykırdım.
Abi bir dur. Abi. Alır mısın?
Yardım. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Gel gel tamam gel.
Ya dayı.
Dayım gel dayım.
Neden?
Ve Cumhuriyeti kuruyoruz. Bugünden ne mutlu. Ne mutlu Olana.
Türk'üm diye.
Dayı.
Abi.
Bak ne güzel bir iş.
Türk, Türk Cumhuriyeti'ne kurtarıyorum ve
Okuman yazman yok mu? Amına koydum sen hangi gezegen?
Helal olsun.
Çok aksakallı dedeler görüyorum ama neler karıştırıyorlar neler.
Ben kendi dinimi, Kur'an'ı açarım, okurum, öğrenirim. Sana ihtiyacım yok.
Okuyup dikkat ediyor musun Allah'ın inceliklerine?
Ben onun suçlusu, günahı benim, sana ne? Benim saç telimden sana ne? Sana ne?
İyi bir şey değil biliyor musun?
Sana ne? Benim bacak aramdan sana ne? Benim doğurduğum çocuktan sana ne?
Ateşlenme tatlım.
Ama bu çok küfür.
Ağzını topla.
Ben mi? Ben toplarım, Her zaman toplarım.
Terbiyeli konuş. Bak terbiyeli konuş.
Bana sorma valla. Gerçekten ayar oluyorum. Neyse ya.
Telefonun ne? Telefon markanı çıkar söyle.
Bak ne güzel bir iş.
Götüne mi sokacağım telefonumu ya? Götüne mi sokacağım? Kafasız.
Döverim seni ha.
Tamam kardeşim.
Ne benim telefonumun markasından?
Sanırım anneme doğru.
Allah Allah.
Şu Z kuşağı var ya, inşallah hepinizin sonuna.
Ulan Z kuşağı dediğin kim ki?
Nasıl kimdir dayı?
Kim bu adamlar lan?
Görüyorsun bak herkes Z kuşağı.
Hadi canım sen de Z, Z,
Ya bırak Allah aşkına. Dayı sizin aklınızı yıkamışlar.
Ne Z? Z, Z, Z ne demek ya?
Okuman yazman yok mu? Amına koydum sen hangi gezegen?
Ne, Z, ne, demek?
Ya son kuşak demek.
Ne ola son kuşak? on yaşındaki çocuktan ne oy alacaksın sen?
Buna da gülmüyorsun.
Ayıp gittiği anda sürünürsün, sürünür. Bilmiyorsunuz.
Şu şekilde sürünmeyeyim de diğer şekilde sürüneyim.
Vallahi sürüneceksiniz ya. Gidin Allah'a. Z sokağı, Z sokağı demiş.
Geçinebiliyor musun amca?
Ne? Ben rahatım Allah'a şükür. Geçiniyorum.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum hakkınızı.